Motto Futbol ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Bursaspor, Muşspor karşılaşmasını değerlendireceğimiz programımızda Ender Tıraş Hocam'la birlikte yayında sizlerle birlikte olacağım. Ender Hocam hoş geldiniz diyeyim öncelikle.
Hoş bulduk Anıl kardeşim. Nasılsın? Görüşmeyeli.
İyiyim, sağ olun. Sizlerle hafta sonunda MF2 programında zaten ikinci ligleri değerlendiriyoruz. Bugün maç özelinde yapacağız. Güzel de bir program olacak diye düşünüyorum. Öncelikle ben topu size atmadan önce hocam hatırlatmalarımı yapmak istiyorum değerli izleyenlerimize. Kanalımızı beğenmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Katıl üyesi üyelerine özel maçın skorunu tahmin eden izleyicilerimiz takımların atkısını kazanma şansı elde edecek. Skor tahminlerini yorumlarımıza bekliyoruz. Bu hatırlatmanın ardından Ender Hocam, evet güzel bir karşılaşma. İkincilik kırmızı grupta bence üst sıraları ilgilendiren bir karşılaşma. Dalgalı bir performans sergileyen Muşspor, Bursaspor deplasmanında 2 haftadır hoca değişiminden sonra ivmeyi yukarı, yine yeniden yükselten bir Bursaspor var hocam. İki zorlu karşılaşmadan 3 puanla çıktılar. Önce kendi sahasında Menemen'i 3-0'lık skorla geçtiler ve ardından Aksaray deplasmanındaki 3 gol yemiş Aksaray Spor'a bir maçta 2 gol atmayı başarabildiler. 2-1'lik galibiyet elde etmiş bir Bursaspor var. Aslında Muşspor'un da yeniden playoff potasına yükselebilmesi adına da kritik bir karşılaşma. Her manada güzel bir karşılaşma bizleri bekliyor. Zaten yayınlarda da hep konuşuyoruz. Çekişmeli bir karşılaşma olacaktır diye düşünüyorum hocam. Siz bu maçı nasıl yorumlarsınız hocam? İlk görüşünüz ne olur? Nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz?
Şimdi Anıl, karşılaşmaya yorumlarına girmeden önce öncelikle bu iki takım Bursaspor'dan başlamak istiyorum. Daha önceleri ne yaptılar? Bu maçlar gelene kadar aldıkları skorlar, golcüleri, oynamış oldukları şablonlarla ilgili bir değerlendirme yapayım. Şimdi Bursaspor'a baktığımız zaman Adem Çağlayan'la başladılar lige. Son iki haftada Menemen maçıyla beraber Tahsin Tam hocamızla anlaşarak görevi devraldı. Dolayısıyla şimdi Bursaspor'la alakalı şunu söylemek istiyorum. İçeride sadece Isparta mağlubiyeti var. Diğer 3 tane maçta galip geldi.
Evet.
Rakibim Muşspor ise az sonra değineceğim ama şu parametreyi vermek istiyorum sadece. Deplasmanda da sadece Kırklareli galibiyeti var. Diğer 3 tane maçta mağlup oldu. Yani istatistik tabii futbolda istatistikler önemlidir ama her şey değildir ama bakıldığı zaman bir Bursaspor gerçeği var. Ne olursa olsun, hangi ligde olursa olsun her zaman bir ederi olan, her zaman çok büyük bir camia. Türkiye Süper Ligi'nde şampiyon olmuş bir büyük camia.
Evet.
Dolayısıyla öyle bir etiketi olan bir takım. Aynı zamanda muhteşem bir taraftarı olan bir takım. İçeride oynuyorsunuz. Bu bir kere bir avantaj. İkinci avantaj, istatistiklere baktığımız zaman içeride sadece Isparta mağlubiyetiniz var. Diğer 3 tane maçı kazanmışsınız. Demek ki içeride de yoğun bir oyununuz var. Domine eden bir oyununuz var veya galip gelmeyi bildiğiniz bir oyununuz var. Şimdi böyle bakıldığı zaman maçın en büyük favorisinin Bursaspor olduğu aşikar. Bu su götürmez. Ama futbolda 2-2'de matematik gibi 2-2 daha 4 değil diye bir şey yoktur. Çünkü futbol çok değişken bir oyundur. Dolayısıyla Muşspor'un deplasman karnesi kötü olabilir ama bu maça çok ayrı hazırlanacakları bir gerçek. Az önce senin söylemiş olduğun üzere de geçen hafta aldıkları galibiyetle yukarıya biraz daha yanaştılar ve Bursaspor'dan almak isteyecekleri 1 puan ve 3 puan kendileri açısından çok büyük bir önem arz edecek. İleriki haftalar için çok büyük özgüven. Bunu bir cebe koyalım. Şimdi Adem Hoca ile başladığı zaman Bursaspor'un sonra 2 hafta dedik Tahsin Hoca ile devam ettiler. Attığı 25 gole karşılık 5 tane gol yedi. Golcü dağılımına baktığın zaman çok değişken bir golcü dağılımı var Bursaspor'da. Hemen hemen yani şöyle baktığımız zaman 9 tane hatta 10 tane oyuncunun gol attığını görürüz. Bunlar arasında 6 golle Sertaç Çam şu anda.
Takım olarak skorer bir takım Bursaspor. Takım olarak komple skorer bir takım. Ertuğrul Ersoy mesela şu an takımın en skorer ismi bile olabilir. Muhammed geldi.
Aynen sana katılıyorum. 10 tane değişik oyuncu gol atmış. Bu bir takım için çok önemli Anıl. Yani baktığın zaman Sertaç Çam 6 golle en başta. Onu takip eden sakatlanmasa ki onu geçeceğini tahmin ediyordum. Muhammed Demir 4 golle. Ertuğrul stoper oynuyor, 3 golü var. İlhan Depe son haftalarda yine bir hareketlenme var, 3 golü var. Yani böyle böyle gidiyor. Şimdi bakıldığı zaman bu bir takım için çok büyük avantaj. Şimdi Adem Hoca ile Tahsin Hoca arasındaki bir farka şöyle bakabiliriz. Arka bloğa baktığımız zaman Anıl, kaleci ve arka dörtlü genelde iki hoca da aynı kişileri tercih etmiş. Ta ki Menemen maçında Alperen sakatlanana kadar. Sağ bek Alperen Uysal, Ertuğrul, Batuhan Yayıkçı benim talebem, sol bekte de Barış Gök.
Evet.
Şimdi bu dörtlüyü hiçbir zaman bozmamışlar. Sadece Menemen maçında mecburiyetten 38. dakika Tahsin Hoca bozmuş. Tahsin Hoca'nın dokunuşları da şöyle olmuş Anıl. Muhammed Demir'in yokluğunda İlhan'ı ilk maçta yani Menemen maçında santrafor, solda da Hamza Gür'e şans vermiş. Ve hiç galiba Adem Hoca'nın belki de hazır değil, tam net bilmiyorum, o konuda da yorum yapmak istemiyorum. Musa Çağıran'a da hoca formayı vermiş Menemen maçında. Dolayısıyla böyle bir dokunuşla maça başlamış. Alperen'in sakatlanmasıyla beraber daha önce o mevkileri de gördüğümüz, benim de tanıdığım oyuncu Hamza'yı oraya çekerek İlhan'ı sola alarak Ertuğrul Fırat'ı santrafor mevkini alarak böyle bir 11 ile devam etmiş ve bu son maçta kazandığı 2-1'lik Aksaray maçında da bu 11 ile başlamış. Yani bakıldığı zaman dokunuşları olmuş mu Tahsin Hocam? Olmuş. Muhtemelen yine böyle bir 11 ile çıkar. Yani bakıldığı zaman Bursaspor'un kadrosuna biraz orta sahada oyuncu bazında veya biraz daha yani box to box oynayabilecek veya çok tempolu oynayacak veya da skoru değiştirebilecek bir orta saha oyuncu eksikliği hissediyorum gibi geldi bana. Şimdi kanat forvetlere baktığımız zaman Anıl, sen tabii Bursaspor'u benden daha iyi biliyorsun çünkü her maçını net takip ediyorsun. Bilmiyorum, bana katılır mısın? Şimdi iki hoca da Hakkı'dan hiç vazgeçmemişler. Hakkı Türker'den. Forvet pozisyonunun her mevkisinde ve 10 numara pozisyonunda oynayabilen yetenekli bir oyuncu.
Evet.
Ama kenar forvetlere baktığımız zaman son haftaların formda ismi, oynadığı liglerde, oynadığı takımlarda da hep her zaman ön planda olan Sertaç Çam var. Çok tecrübeli bir İlhan Depe var.
Evet.
Dolayısıyla kanat forvetleri etkili. Muhammed Demir sakatlanmasaydı belki de o iki mağlubiyetten birini almayabilirlerdi ve skoru daha da yüksek olabilir. Çünkü gerçekten bu ligin en iyi oyuncularından, en iyi golcülerden kendini ispat etmiş milli oyunculardan bir tanesi. Yerine Ertuğrul'a şans veriliyor. Orta sahada dediğim gibi Zeki Dursun ve Sefa Narin oynuyordu daha önce veya Hakkı Tayfun Akdoğan. Ama Tahsin Hoca'nın gelmesiyle Musa Tunağan ve Hakkı üçlüsü oynuyor. Bu da iyi bir üçlü. Yani şunu söylemek istiyorum Anıl. Bursaspor kanadından baktığımız zaman harika bir kadrosu var. Defans anlamında sıkıntı yaşamaz. Hücum anlamında sıkıntı yapamaz. Ama orta sahada eksik oyuncu olduğunu düşünüyorum. En büyük zaafı da orada. Muhtemelen de devre arası oraya bir takviye yapılabilir diye düşünüyorum. Ama tekrar söylüyorum, Bursaspor ne oynayacak, nasıl oynayacak? Şimdi ona geçelim mi bilmiyorum. Muş'u mu tahlil edeyim yoksa en son onu söyleriz. Anıl, sana bırakayım. Yoksa Bursa'dan gelmişken bitireyim mi?
Nasıl isterseniz hocam, isterseniz daha sonra da konuşabiliriz de yine.
Tamam, o zaman Muş'la ilgili bilgi vereyim. Şimdi Muşspor'da 10. sırada 4 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet. Fatih Hoca ile başlamışlar. Fatih Hoca'ya devam ediyorlar. Böyle bir istikrarları var. Arkasında durdular hocalarının. Bu da gayet güzel bir şey bir hoca için.
Şekilde yine.
Ama deplasman karnesi az önce de söyledim.
Hayır.
Kırklareli'ni, o da Kırklareli'nin daha tam hazır olmadığı dönemde 4-1 kazandıkları Kırklareli maçı haricinde deplasmanda bir tane gol attılar 3 maçta.
Geçtiğimiz sezonda hocam Bursa deplasmanında puan almayı başarmış bir takım yani.
Bak,
Berabere kaldı.
evet.
0-0 bitmiş.
Evet.
Bu maçta hiç unutmuyorum, Muşspor kalecisine bayağı tepki, oyunu oldukça şey yaparak, zamana oynayarak çok güzel oyunu yavaşlatmıştı. O da aslında bir taktik futbolda. Yani alan savunmasını çok iyi uygulayarak puan almayı başarmışlardı. Ki Muşspor'da kadrosunu yarı yarıya da korudu da diyebiliriz hocam. Yani bu konuda ben böyle düşünüyorum. Bursa belki bunun bir avantajı olabilir onlar için.
Ya,
Böyle hocam diyeceklerim. Siz devam edebilirsiniz yine taktik
Bir kere Anıl doğru söylüyorsun. Yani Bursaspor'la oynayan her takım o ambiyansı görünce zaten otomatikmen konsantre olacaktır. Bursaspor'un isminden dolayı konsantre olacaktır. Oradaki futbolculardan dolayı konsantre olacaktır. Ve oraya kendini göstermek için, yani bu tekrar söylüyorum. Bursaspor'un hangi ligde oynarsa oynasın Bursaspor'dan bir şey değer kaybettirmez. Aksine o ligi değerli kılar. Yani böyle bakıldığı zaman da çok büyük bir camiye karşı oynayacaklar. Futbolcular da kendilerini göstermeye çalışacaklar. Ama Muşspor'da da çok tecrübeli, yukarıda oynamış oyuncular var. Bakıldığı zaman 16 tane gol atmışlar, 11 gol yemişler. Burada çok ilginç bir şey var. Mesela takımın en golcüsü son haftalarda 11'de oynayan yabancı oyuncuları, yani yabancı yerli dediğimiz, evet, Okaçubi.
Evet,
Yani bakıldığı zaman o 4 golle oynuyor. 3 golle Halil Yılmaz etkili bir kanat oyuncusu. O 3 golle oynuyor. Biliyorsunuz Halil Yılmaz 32 yaşında tecrübeli bir oyuncu. Bu ligin iyi oyuncularından. Yani ondan sonra gelenler Bilal Budak, Emirhan işte ikişer golle ama golcü dağılımına bakıldığı zaman 8 oyuncu da bölünmüş. Ama burada başka bir parantez açacağım ben. Şimdi genelde geriyi bozmayan bir yapısı var. Yusuf Yıldırım sağ bek.
evet.
Anıl iyi bir oyuncu. Erkan Reşmen ve Mert Kula iki merkez stoper. Mert Kula özellikle benim talebem, sol ayaklı, çok tecrübeli, çok sakin, çok iyi bir oyuncu. Oyunu geriden 3. bölgeden çok iyi başlatabilen, ayağı oynayabilen iyi bir stoper. Solda İlker Günaslan. Orta sahada Cumali Bişi. Bu kaleci Enes'le beraber bu hattı bozmuyorlar. Sakatlık olmadığı müddetçe bozulmuyor.
Evet hocam.
Cumali'nin önünde ise zaman zaman Emirhan Karagül'le 2 gol attı maçın birinde. Ali Ağa maçında 2-2 kaldıkları maçta. Serkan Odabaşı biliyorsun Van'dan geldi, tecrübeli bir oyuncu. Son haftalarda o da girmeye başladı 11'e. İleride ise Halil Yılmaz'la genelde Onur Ramazan Toprak oynuyor. İkisi de tecrübeli, iyi kanat oyuncuları. Santrafor'da da ilk 3 maç Anıl Ersel. Ondan sonra demiş olduğum gibi o yabancı oyuncu Okavuchi.
Stanley
Stanley diyelim. Evet, Stanley oynadı. Ama şu parantezi geçmek yani atlamadan söylemem lazım. Geçen sene 18 golle kazanan bu ligin en iyi oyuncusu, en iyi santraforu Ersel vardı. Ersel bu sene sadece tek gol attı. O da ilk Mardin maçı penaltıda. Üçüncü haftadan sonra da formasını kaybetti.
Ersel.
Artık sakatlık mı var, formsuzluk mu var onu bilemiyorum. Ama yaklaşık 5 maçtır sonradan oyuna giriyor. Yani bakıldığı zaman Ersel'i ne yap edip Muşspor teknik heyeti, Muşspor yönetimi, Muş halkı bir şekilde motive edip bir şekilde tekrar kazanıp, çünkü Ersel iyi olursa Muşspor'un yukarıda olma şansı çok daha fazla. Çünkü gerçekten geçen sene 18 golle kariyerine baktım, kariyer rekorunu kırmış. Dolayısıyla onu santraforda oynarsanız Stanley'i de kanat forvette oynatabilirsiniz. Halil Yılmaz'la beraber çok daha etkili bir üçlü olur gibi geliyor bana.
Dolayısıyla böyle bakıldığı zaman Muşspor'un da yabana atılır oyuncuların olmadığı, Cumali gibi tecrübeli bir altı numaraları önünde Fenerbahçe altyapılı Emirhan, Tuğkan, Bursa doğumlu biliyorsunuz. Yani bakıldığı zaman çok da kolay maç olmayacak. Kolaylık şöyle olur. Bursaspor şayet maçın başında bir gol bulursa, o coşkuyu da yakalarsa, yeni gelen hocasıyla beraber 2'de 2 yapmış bir Bursaspor'un tabii o rüzgarı arkasına alıp bir şekilde oyunu kazanır. Ama iki takım hakkındaki analizlerim şu anlık böyle. Az sonra da nasıl oynanması gerekir, ne yapması gereken hakkında sorarsan yorum yaparım Anıl.
Tamamdır hocam. Hocam Muşspor'a baktığımız zaman üst sıralarla oynadığı mücadelelerde hemen hemen hep puan kaybı yaşamış. Bir ilk hafta şu anki lider Mardin 1969 takımını 1-0 mağlup etmiş ama Mardin 1969 takımı da son haftalarda 7-7 yaptı ama onlar da son 6, yani oynadığı son 6 maçı son 6 sırayla oynadı.
Evet.
Öyle söyleyelim hocam. Baktığımız zaman Isparta 32 Spor'a deplasmanda kaybetmiş. Kendisi aslında Ankara Demir'le berabere kalmış. Bunlar playoff potasında ilk takımlar olduğu için söylüyorum hocam.
Evet.
Menemen deplasmanında 4-1 kaybetmiş. Ali Ağa Futbol Kulübü ile 2-2 berabere kalmış. Aksarayspor'a da 1-0 kaybetmiş bir Muşspor var. Yani şu anki geriye baktığımız, fikstüre baktığımız zaman üst sıralara karşı puan almakta zorlanan da bir Muşspor olduğunu gözlemliyoruz hocam. Bakalım bu maçta da bunu değiştirebilecekler mi? Biraz da onlar için bu sınav da olacak. Hem deplasman fobisi hem üst sıralara karşı kazanamama fobisini de bakalım yenebilecek mi hocam?
Sana katılmamak mümkün değil. Şimdi orta sahası dediğim gibi Bursaspor'un orta sahası eksik ama yani bir oyuncu bazında ama bakıldığı zaman çok ağır basıyor. Muşspor'un orta sahasından daha ağır basıyor. Bana göre kilit de orta sahada olur bu maç.
Evet.
Dolayısıyla orada üstünlüğü ele alırsa Bursaspor ve baskıyı kurarsa seyirciyle beraber, atmosferle beraber maçın kolay da geçme pozisyonuna da girebilir. Ama şimdi Bursaspor ne oynayacak? Şimdi Bursaspor içeride nasıl oynamalı veya büyük takımlar nasıl oynamalı içeride? Böyle bir seyirci ambiyansı arkanıza alıp atmosferin yüksek olduğu maçlarda ön alan baskısını zaman zaman rakip birinci bölgeden pas oyunuyla çıkıyorsa ön alan baskısını sürekli yapmak zorundasınız.
Evet.
Hatta veyahut da man to man dediğimiz, yani adam adama arkada kalabilip topun pozisyonuna göre orada çünkü kapacağınız rakibin birinci bölgesinde kapacağınız toplarla etkili olma şansınız var. Bir, coşkuyu yakalama şansınız var. İki, seyirciyi işin içine katma şansınız var. Üç. Yani rakip bunu sezer, uzun oynarsa bu sefer şeyler önemli olacak Anıl. Dönen rebound dediğimiz baskette dönen ikinci toplar. İkinci toplar aldıktan sonra ne önemli? Set hücumları.
Evet hocam.
Basketboldaki gibi tabii yani basketboldaki böyle büyük takımlar, şampiyonluğu oynayan takımlar muhtemelen antrenmanlarında, haftalık periyotlarında set hücumları çalışıyorlardır. 1, 2, 3 tabii bunları Ezbere yapamazsınız. Bu PlayStation değil ama basket gibi de böyle 5'e 5 değil. Ama bir olmaz bir olur veyahut da mantalite yerleştirirsiniz. Kanattan gidersiniz, merkezden gidersiniz, adam eksiltirsiniz, şut atarsınız gibi gibi. Bunlar var mı Bursaspor'da böyle oyuncu potansiyeli? Hepsi var. Hem kanatta var, hem içeride var, hem orta sahada var, hem forvette var. Dolayısıyla bunları yapan bir Bursaspor ama ben tekrar söylüyorum, böyle şampiyonluğu oynayan takımlar seyirci ambiyansıyla beraber önce rakibe şunu hissettirmek zorunda. Ki onu düşünüyorlardır hocalar muhakkak. Hocalarımız düşünüyor, değerli hocalarımız. Biz bu hissi verelim. Bize de hocalarımız öyle söyler topladığımız dönemde. Şu hissi verelim. Bir 10 dakika şunu hissetsin oyuncu. Ben buradan kardeşim çıkamam. Ve bir puan alsam bile ne mutlu bana hissiyatına kapıldığı zaman inan ki o maçı kaybederim. Dolayısıyla o hissiyatı nasıl verirsiniz? Ön alanda yapmış olduğunuz amansız bir baskı. Bu zaten 90 dakika boyunca olmaz. Bir 10-15 dakika oyunu eline geçirdiğiniz ana kadar ondan sonra oyun zaten istediğiniz gibi şekillenir diye düşünüyorum. Benim naçizane fikrim bu. Muşspor'da muhtemelen ikinci bölge savunması yapıp geçiş oyunu deneyecektir. Bunu da iyi yapıyorlar. Kenardaki oyuncular da buna çok müsait. Onur da, Halil de ve yabancı Stanley de. Dolayısıyla ikinci bölgeye çekilip belki de kaptıkları toplarla çok iyi geçiş hücumları yapmayı deneyeceklerdir. Bu şöyle bir avantaj olur. Bursaspor şayet birinci golü erken bulursa bu sefer bu iddiadan vazgeçip Muşspor oynamaya çalışacak. Bu da Bursaspor'un ekmeğine yağ sürecek. Ama süre geçtikçe, dakikalar geçtikçe Muşspor'un özgüveni artacaktır ve o zaman bu geçişleri daha rahat bulma şansı olacaktır diye düşünüyorum. Anıl, maçla ilgili benim seyrettiğim kadar iki takımı analiz ettiğim kadar skorlara baktığım zaman, oyuncu portföylerine baktığım zaman bunları öngörüyorum.
Evet hocam, dediğiniz gibi gerçekten çok güzel bir taktik analiz yaptınız bu arada. Sizi de hayranlıkla dinledim hocam. Ki ben de taktik teknik konuları çok severim. Ben konuya değinmeden siz bu konuya girdiniz hocam. Bu arada hocam Tahsin Hoca'nın da Aksarayspor maçından sonra açıklamaları vardı. Fiziksel hazırlık ve oyun gelişimine vurgu yaptı. Yani kazanmak değil, güzel oyun da önemlidir dedi. Yani güzel oyuna da, hakim oyuna da önem veriyorum ben demek istedi Tahsin Hoca. Zaten bunu daha önce de çalıştırdığı takımlarda da pek göstermeye çalışıyordu. Çorum cephesinde gerçi bu konuda kendisini eleştirenler edenler oldu ama ilk yarı daha, özellikle Aksaray maçı için ilk yarı daha iyi, ikinci yarıda daha kötü olduklarını da vurgulamıştı hocam. O da tabii ki Bursaspor'da daha ikinci maçını geride bıraktı. Yani o da takımına alışıyor. Hocanın bu açıklamalarına ne demek istersin hocam? Yani bu karşılaşma öncesi Tahsin Hoca biraz hem samimi bir açıklama olmuş.
İyi.
Yani ilk yarıda iyi, ikinci yarıda kötü oynadık derken şey yaparken ve fiziksel güce de vurgu yaparken burada da aslında birazcık takımın sezon başı kampını iyi geçirmediğini mi ifade etmek istemiş sizce?
Şimdi tabii Tahsin Hoca'yı ben senelerdir takip ederim ve çok da beğendiğim bir teknik adamdır. Bunu bir kere en başta söyleyeyim. Gittiği takımlar her zaman bir dokunuşu olmuştur. Bana göre Çorum'da da başarılıydı. Hatta Çorum'u galiba ikincilikten çıkaran Tahsin Tam hocamızdı yanılmıyorsam. Şimdi bakıldığı zaman Menemen'i 3-0 ve Aksaray gibi az önce bahsettim 3 tane gol yemiş harika savunma, takım savunmasını yapan bir takıma karşı 2-1 kazanıyorsunuz deplasmanda ve onun üzerine harika bir öz eleştiri yapıyorsunuz.
Evet.
Diyorsunuz ki ilk yarı iyiydik, ikinci yarı nispeten daha kötüydü. Dolayısıyla bu öz eleştiri aslında bir teknik adamın egosunun olmadığı, kendi hatalarını ve doğrularını söylemekten imtina etmediği bir açıklamaydı. Ama bu Türkiye'de ne yazık ki yanlış anlaşılabilir. Şimdi değil, ileriki haftalarda şunu derler ileride. Kazandığı manasına rağmen hoca demişti ki Aksaray maçı kötü oynadık. Halbuki öyle bir şey yok. İkinci yarı oyundan düştük demiştir muhtemelen. Yani bakıldığı zaman Tahsin Hoca'nın bir dokunuşları olmuştur. Fiziksel anlamda yetersiz demesi tabii bir teknik heyetin, teknik ekibin Anıl takımı sezon başı almasıyla orta sıralarda yani 7. hafta, 10. hafta yani arada alması arasında çok fark vardır. Çünkü hocanın çalıştırma mentalitesiyle, teknik taktik mentalitesiyle daha önce çalışan hocanın mentalitesi uymazsa dolayısıyla ama ben Adem Hoca'nın da yüklemeyi ve ekibinin, Adem Hoca'nın demeyeyim de yüklemeyi yaptığını inanıyorum. Çünkü Bursaspor'da öyle bir teknik eğitim çalışma olanağı imkansız. Çünkü çok büyük bir camia. Dolayısıyla belki o fiziksel yetersizlik alınan iki mağlubiyetten sonra psikolojik o da etki edebilir. Psikolojik fiziksel etki etmiş olabilir ama şimdi aldıkları iki galibiyet ve bu hafta gösterecekleri reaksiyon çok daha farklı olacaktır ve Tahsin Hoca da bunu görecektir.
Evet hocam. Bu arada hocam Muşsporlu izleyicilerimiz de oluyor tabii ki bizleri. Onlara da birazcık Muşspor'la da ilgili konuşalım. Sana hocam şu ana kadar burada sorulmamıştı belki. Çok farklı bir soru soracağım hocam. Muşspor biliyorsun ki az önce de konuştuk. Hatta siz birazcık bahsettiniz de hatta nasıl oynarsa falan gibisinden. Bugün Ender Tıraş Muşspor'un hocası olsaydı deplasmandaki yani takımın başına yeni gelmiş diyelim. Deplasmanda pek istediği sonuçlar alamamış. Bursaspor'a karşı nasıl bir oyun oynardı hocam? Şu kadroyu da az önce çok güzel açıkladınız. Kadrodaki isimlere de hakimsiniz. Siz hocam <clears throat> bugün Bursaspor karşısında olsaydınız nasıl bir oyun anlayışıyla sahaya çıkardınız hocam? Size böyle bir soru sorayım.
Şimdi tabii bekara eş boşamak kolaydır diye bir laf var ama şunu söyleyeceğim ben. Şimdi buradan konuşmakla orada hocanın takımın başında olmak arasında konuşmakta bir fark olabilir ama ben temin ediyorum size Fatih Hoca bunu en iyi şekilde bir kere ona saygısızlık etmeyeyim yapacaktır ama ben olmuş olsam şu kadroya bakıyorum.
Estağfurullah. Tabii.
Bu kadro şimdi Bursaspor'dan çekinecek, eğer çekinme pozisyonuna girip kapanırsa Bursaspor bir şekilde beni çözer. Ambiyansla çözer, oyuncularla çözer. Dolayısıyla demir demiri keser diye bir laf vardır ya Anıl.
Evet hocam.
Dolayısıyla Ben de Bursaspor'un bana yapmak istediğini bence ben onları şaşırtarak oyunun başında ön alan baskısıyla başlardım.
Açık ya.
Gol yesem yiyeyim ama cesur olduğumu, buraya puan için geldiğimi, puanlar için geldiğimi Bursaspor'a bir hissettirirdim önce. Taraftara da, oyunculara da. Tabii ondan sonra bakıldığı zaman bunu 90 dakika yapma şansınız yok. İkinci bölgeye çekilip baktığım, az önce de söyledim. Halil Yılmaz, Stanley, Onur Ramazan, hatta bu maçta ben olsam Ersel'le de başlarım. Çünkü araya koşu yapabilen, tecrübesiyle kenar ortalara çok iyi pozisyon.
Böyle maçlardaki tecrübe çok önemlidir hocam, değil mi?
Tabii kenar ortalarda çok iyi pozisyon alan bir kere Ersel'in oynaması rakip için bir tehditkar olacaktır. Defans anlamında tehditkar olacaktır. Ersel iyi bir oyuncudur. Ersel geçen senenin tekrar söylüyorum ligin en değerli oyuncusudur. Yani bakıldığı zaman en başta Anıl böyle bir şokla başlarım. Ama baktım ki iş olmuyor. Tabii ki ikinci bölgeye çekilirim ama çekilmek demek kendi birinci bölgeme değil. Onu yaptığım zaman mümkün değil. Zaten öyle bir ben 15 senedir teknik direktörlük yapmaya çalışıyorum. Daha yapmıyorum. Yapmaya çalışıyorum. Her senede bir takım çalıştırıyorum. Hiçbir zaman en sevmediğim şey, tabii bazen öne geçiyorsunuz, onu ister istemez istem dışı takım geri çekiliyor ama birinci bölge savunması yapmak, rakip sizi zaman zaman belki oraya itecek. Onu da yapacaksınız zaman zaman. Ama kafadan böyle bir mentaliteyle çıkayım, ben orayı savunayım diye bir söz konusu benim kendi fikrim olamaz. Ama ikinci bölgede beklersiniz, beklersiniz, kompakt durursunuz. Eğer iyi çalışıp da kenarlarda bir oyun planınız varsa, süratli oyuncularınız da varsa, orta sahada da bu topları atabilecek iyi oyuncularınız varsa, böyle bir oyun planı da her zaman bu ligde 2 ve 3'te her zaman geçerlidir. Dolayısıyla ama oyunun başlangıcında ben orada basmayı yeğlerim Bursaspor'a karşı.
Evet hocam, çok daha güzel ve mantıklı bir taktik sundunuz yani açıkçası bence de. Yani futbolda yani her zaman birinci bölge zaten oyunu kitlemek de zaten riskli bir oyun anlayışı ki Muşspor'un kadrosu da bence dediğiniz oyun sistemine de uygun gibi hocam. Yavaş yavaş artık süremizin de sonuna yaklaşıyoruz hocam. Karşılaşmada iki takımda da öne çıkan oyuncular sizce kim olur hocam?
Öne çıkan oyuncular bir kere son haftaların en formda oyuncularından çok süratli topla driblingleri iyi yapabilen, seyirciyle beraber coşan Sertaç Çam var. Bir kere onu en başa koyalım Bursaspor'da. Bursaspor'da çok etkili adamlar var. Anıl, şimdi oyuncular var. Şimdi yan toplarda bir kere Batuhan Yayıkçı var. Ertuğrul Ersoy var. İkisi de yan toplarda çok etkili. Batuhan benim talebem. Aynı zamanda Batuhan sol ayaklı bir stoper ve çok sert. Gerçekten bu ligin en iyi stoperlerinden, hatta üst ligde, birinci ligin de iyi stoperlerinden biri. Onların defanstaki Ertuğrul ve Batuhan duruşu kendilerine güven verecektir takıma ama ön plana kim çıkar derseniz Sertaç, Hakkı ve orta sahada oyunu organize etme anlamında çok tecrübeli bir Musa Çağrı'nın oyuna hakimiyetini koyarsa bu maçın daha kolay geçeceğini düşünüyorum. Muşspor'da ise şunu söylemeye çalışıyorum. Ersel oynarsa Ersel, Stanley son haftalarda forma ve benim çok beğendiğim Halil Yılmaz bu maça damgasını vurabilir. Tekrar söylüyorum, orta sahada işte Emirhan Karagül'le biraz o yetenekli, yani ofansif anlamda yetenekli derken ofansif anlamda yük ona biniyor. Cumali Bişi daha çok defansın önünde 6 numara. Serkan Odabaşı da ona yakın bir 8-6 gibi pozisyonda oynuyor. Yani burada tekrar söylüyorum, maçın adamları Sertaç Çam, Hakkı Türker, Musa, Muş'ta da Halil Yılmaz, Stanley oynarsa Ersen olur diye düşünüyorum.
Evet hocam. Peki son sorumu da sorayım hocam o zaman. Karşılaşmaya dair skor tahmininiz nedir hocam?
Skor tahmini yapmak çok zor ama Bursaspor'un kazanacağını düşünüyorum Anıl. Sadece şunu söyleyeyim, skor tahmininden çok şayet erken bir gol bulursa ve üzerine tekrar coşkuyu devam ederse 2-3 farklı kazanabilir. Ama ilk yarı berabere bitip oyunun sonraki hallerinde şayet ritmi bulamayan bir Bursaspor çok geçiş yiyebilir ama geçişlerin gol olup olmayacağını ben net söyleyemem. Ama geçiş yiyebilir, ben öyle toparlayayım işi. Ama şunu desen ki bana skordan öte Bursaspor bir adım daha galibiyete yakın diye düşünüyorum. Çünkü şundan dolayı da düşünüyorum.
Hocam siz de.
Hem kadro kalitesi hem de baştan söylediğim gibi muhteşem bir camia. Yani ben bunu her zaman söylüyorum. Çünkü Bursaspor, Ankaragücü, Sakaryaspor, işte Eskişehirspor bu gibi takımlar amatörü de gördüler. Ama hiçbir zaman değerlerinden bir şey kaybettiler mi? Anıl? Kaybetmediler. Aksine oynadıkları ligi değerli kıldılar. Bu taraftarlar için de sevdanın ligi olmaz. Şimdi Bursaspor alt liglere düştü. Azalma oldu mu taraftar sayısında? Olmadı. Hatta şu anda daha coşkulular çünkü artık bir aç bir taraftar var. Birincilik ve ligi istiyorlar. Dolayısıyla taraftarın göstereceği reaksiyon, yaratacağı ambiyanstan dolayı Bursaspor'un önünde olduğunu düşünüyorum.
Evet hocam, teşekkür ederim. Skor vermediniz ama biraz da tahmininizi belirttiniz hocam. Ben de açıkçası Muşspor'un deplasman futbolunda tabii ki sizin dediğiniz gibi bir oyun anlayışıyla oynarlarsa belki farklı bir şey senaryo da ortaya çıkabilir ama herhalde geçen sezonki izlediğim karşılaşmanın da etkisi biraz orta sahaya sıkışık, sanki kısır bir maçı izleyebiliriz gibi öyle bir hissiyat var içimde. Ben <coughs> Bursaspor'un 1-0 galip gelebileceğini düşünüyorum. Bu benim tahminim tabii ki değerli izleyenler. Her şey de olabilir. Çünkü aslında bakınca kağıt üzerinde baktığımızdaki sezon başından beri futbol takip eden insanlar diyecektir ki tam bir 3 ihtimalli maç aslında bakınca, takımların da iddialarına bakınca.
Evet hocam, güzel bir program oldu size. Güzel bir maç önü değerlendirmesi yaptık. Taktik analiz yaptık. Güzel oyuncu performanslarına değindik. Sizin ender bilgilerinizle isminiz gibi. Yani güzel futbol konusunda güzel bilgiler verdiniz. Oyun planı konusunda özellikle yayının başından beri iki takımın oyun sisteminde de yapmış olduğunuz analizlere çok güzel aydınlattınız bizleri. Teşekkür ediyoruz hocam. Bir futbol adamıyla da programı yapmanın tabii ki lezzeti de başka oluyor. Teşekkür ediyorum Ender Hocam ben size değerli yorumlarınız için. Bu arada değerli izleyenlerimize şunu da söylemek istiyorum. Sosyal medyada bir takım belki ortamı germeye çalışan eden insanlar oluyor, paylaşımlar oluyor ama iki takımın geçtiğimiz sezon arasında çok dostça bir ortam vardı. Yine umarız böyle bir karşılaşma olur taraftarlar açısından. Çünkü Bursa'da yaşayan da çok muşlu insan var. Aynı şekilde yani bunu da belirtelim. Güzel, dostça, centilmence sadece futbolun konuşulduğu bir karşılaşma olsun. Evet, Ender Tıraş'la birlikte Bursaspor, Muşspor maç önü yayınımızı burada noktalıyoruz değerli izleyenler. Skor tahmininizi yorumlara yazmayı unutmayalım. Takımınızın atkısını kazanma şansınız var. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. Esen kalın.